Merhabalar, geldik Aslan Burçlarına. iki bin yirmi üç Aslan Burçlarına neler bekliyor sevgili aslanlar? Değnek üçlüsü, tılsım şövalyesi, kupa altılısı. Burada özlemle beklenen birisi mi var? Öyle görünüyor. on birinci balık. Hmm, duygusallıklar var. Ve Uranüs var. Şimdi balık enerjisiyle Uranüs, yani Uranüs özgürlük enerjisidir, biraz farklılıktır. Balık ise daha duygusal bir enerjidir. Burada biraz böyle çelişkili bir durum gördüm sanki aslan burçlarında. Ama büyük bir değişim bekleyin diyor ay kehaneti. Getting to know each other. Burada hayatınıza yeni girmiş bir insan varsa ya da, e, geçmişte bir ilişki yaşadığınız ama bir şekilde olmamış, ayrılmış olduğunuz bir kişi varsa burada tekrar birbirinize bir şans verecek olabilirsiniz. Ya da hayatınıza yeni girmiş olan kişi sizin böyle çocukluk hayallerinizdeki o, e, aklınızda geceleri ya da düşündüğünüzde böyle hayal kurduğunuzda nasıl bir insanla birlikte olmayı hayal ediyorsanız onunla ilgili, ona dair, ona benzer bir kişi hayatınıza geliyor olabilir. Hayatınıza gelen bu kişi tılsım şövalyesi enerjisinde olabilir arkadaşlar. Yani, e, toprak enerjili, boğa, başak, oğlak burçları olabilir. Bu burçlardan olmasa bile bu burç enerjisini taşıyan daha sağlam, daha garantici, daha mantık odaklı, çok duygu odaklı olmayan bir kişi. Ama sizin hayallerinizdeki kişiye çok benzer bir kişi hayatınıza girecek olabilir. Ee, özellikle on birinci ev çıktığı için diyorum ki bu hem arkadaşlık ortamlarını hem grupları, e, aynı zamanda, e, internet gibi ortamları da gösterebilir, sosyal medyayı da gösterebilir. Ve Uranüs kartı geldiği için, yani hem on birinci ev hem Uranüs kartı geldiği için özellikle arkadaş çevresinde, e, yine gruplarda, sosyal ortamlarda, sosyal medyada, internet üzerinden tanışılan birliktelikler söz konusu olabilir iki bin yirmi üçte. Ve, e, burada gerçekten hani aramızda bir, bir tür bağlantı hissediyorum dediğiniz bir kişiyle olabilirsiniz. Yani öyle bir bağlantı ki sanki onunla ruh eşi ya da ruh ikizi gibiyiz gibi hissediyorum. E, farklı şeyler hissediyorum. O yanımda yokken bile onu hissedebiliyorum dediğiniz bir kişi olabilir. E, ya da hali hazırda beraber olduğunuz kişi sizin zaten ruh eşinizdir. E, ve onunla ciddi bir plan yapma noktasında hayaller kuruluyor, düşünceleriniz var. E, belki bunu birbirinize de paylaştınız ya da paylaşmadıysanız bile iki bin yirmi üçte, özellikle iki bin yirmi üçün başlarında, e, bu konuda bir, e, plan yapıp, bir atılım yapıp harekete geçecek olabilirsiniz. E, ama balık enerjisi hem spiritüelliktir, e, Uranüs'le beraber yan yana gelmesi, yani hem mantık hem duygu var burada. E, bu, bunun birbiriyle çelişmemesi gerekiyor. Eğer hayatınızdaki kişi sizin gerçekten ruh eşinizse bu ikisi de birbirine dengelidir. Yani hem mantık olarak hem duygu olarak o kişiyle birlik ve bütünlük içerisinde hissediyorsanız kendinizi, kafanızda soru işaretleri yoksa o kişi zaten sizin ruh eşinizdir ve birlikte mutlu ve güzel bir birliktelik iki bin yirmi üç için görünüyor.
Ee, evlilik enerjileri de sizin ilişki durumunuza göre değişebilir. Ama ilişkiniz eğer yeni başladıysa birbirinizi daha yakından tanıyacaksınız. Daha çok e, paylaşım yapacaksınız. Daha çok e, beraber vakit geçireceksiniz. Ve bu kişiyle yaşadığınız ilişki sizi büyük bir değişime sürükleyecek olabilir. Bunu ilişki açısından alın. Bir de kariyer açısından baktığınızda uzun süredir beklediğiniz, planını kurduğunuz bir şeyler varsa burada atılım yapacaksınız. Yavaş yavaş bir atılım yapacaksınız. Zaten bir planını kurmuşsunuz, yapmışsınız bunu. Tılsım şövalyesi çünkü yavaş yavaş ağır gelir ama emin adımlarla gelir ve sonunda o özlemini kavuştuğu, hayalini kurduğu şeye, işe, ilişkiye, projeye, başarıya ulaşır. İş yaşamında da aslan burçlarını son derece güzel ve parlak bir yıl bekliyor. Evet, daha ne olsun diyorum aslan burçlarına. iki bin yirmi üçte bolluk, başarı, aşk, her şey, her güzel şey, her bereketli şey gelsin diyelim. Aşk olsun, şifa olsun diyelim. Alıp kabul edenlere şifa olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun.